من يكفر بآيات
Esentepe Muhtarlığı ve Esentepe Cami Derneği tarafından yaz Kur'an kursuna katılan öğrenciler arasında düzenlenen En Güzel Esmaül Hüsna okuma yarışmasında dereceye giren öğrencilere bisiklet hediye edildi. Cami bahçesinde düzenlenen törene AK Parti Milletvekili Mehmet Babaoğlu, Belediye Başkanı Murat Özaltun, İlçe Vaizi Kazım Gül, din görevlileri ile kursa katılan öğrenci ve velileri katıldı.
Mı? Nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi?
Program Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başladı.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانطين والمنفقين.
Açılış konuşmasını ilçe vaizi Kazım Gül yaptı. Gül konuşmasında bir millet kalkınacaksa gençleriyle kalkınacak, bir millet batacaksa yine gençleriyle batacak dedi.
Bir millet kalkınacaksa gençleriyle kalkınacak. Bir millet batacaksa yine gençleriyle batacaktır. Dolayısıyla geleceğimizi emanet edeceğimiz yavrularımızı buralara gönderdiğinizden dolayı önce veliler olarak size bir teşekkür edeyim. Arkasından evde iki çocukla baş edemediğinizi göz önüne getirerek bu kadar çocukla baş eden hocalarımızın hakkını teslim edip onlara da birkaç teşekkür birden etmiş olalım. Biz hocaların bana göre en iyi yapacağı şey çocuk okutmaktır. Çocukları eğer biz okutabilir, eğitebilirsek en iyi işi yapmış oluruz. Çocuklarımızın dünyası için istediklerimizin sadece 1/3'ünü dinimiz için ister ve çocuklarımızın uhrevi alemi için istersek bu din ayaklanacaktır. Eğer çocuklarımıza Fenerbahçe'yi sevdiği kadar, Galatasaray'ı sevdiği kadar İslam'ı sevdirirsek bu din yerlerde sürünmeyecek, hep havalarda uçacaktır. Bunu bir tarafınıza yazın. Çocuklarımızı da hocalarımızın öğrettiğiyle bırakırsanız seneye çocuklarımız geldiğinde hocalarımıza yine sıfıra sıfır elde var sıfır gelmiş olurlar. Evde biraz yazın öğrenmiş olduklarını uygulatın. Hadi yavrum bir yemek duası yap. Oğlum sen Esma Hüsna'yı ezberlemiştin. Bir say bakayım aslanım kaç tanesi vardı? Yanlış olsun biraz atlasın, hiç önemli değil. Eğer çocuklarımıza hocalarımızın öğrettiklerini günlük hayatta uygulatmazsak bu hiçbir işe yaramıyor diye seneye buraya gelmekten de çocuğumuz imtina edecektir.
Kursa katılan öğrenciler ilahi ve naatlar okudu.
Geçse bile Resul hala yeryüzünde, sanki yine avuç açmış.
İlk daireye giren yiğit Hazreti Halid bin Said.
İki nur sahibi yani Zinnureyn. Nurun biri Rukayye, diğeri Ümmü Gülsüm. Görmem için göz verdin, koklamaya burnumu tutmak için el verdin. Bir gül aldım elime, görmem için göz verdin. Koklama.
Elemesi gerçekleştirilen öğrenciler arasında Esmaül Hüsna okuma yarışması düzenlendi.
El-Ra'uf, Malikil Mülk, Zülcelal vel İkram, El-Muksid, El-Cami, El-Gani, El-Muni, El-Mani, El-Zar, El-Nafi, El-Nur, El-Hedi.
Melik, El-Kuddüs, El-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar.
Dereceye giren öğrencilerin isimleri açıklanmadan önce Belediye Başkanı Murat Özaltun ve Milletvekili Babaoğlu kısa birer konuşma yaptı.
Okullarımızda hem cami meydanlarımızda alenen göz göre göre birilerinin gözüne sokarcasına çocuklarımıza dini eğitimimizi gönül rahatlığıyla verebiliyoruz. Elhamdülillah İslam'ın emrettiği şekilde çocuklarımıza dini eğitimimizi veriyoruz. Dünyanın çektiği bir sıkıntı var şu anda, hepimiz biliyoruz. Orta Doğu'da biri Allahu Ekber diye vuruyor, öbürü şehadet getirerek vefat ediyor. Bugün burada yarışmaya katılan bütün öğrencilerimiz, kaç kişi olursa olsun yarışmaya katılan Beyşehir'de bir Beyşehir Gölü üzerine tekne turu yaptırtıyoruz. Tekne turundan sonra da bu kardeşlerimize, bu çocuklarımıza bizim küçük bir hediyemiz olacak. Bugünün hatırasına, bugünün anısına istiyor musunuz böyle bir şey? Tabii bu kızımıza daha özel bir hediyemiz olacak. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü gözyaşları demek bir şeylerden haz alıyor, hissediyor olmak demek.
Çocuklarını yaz Kur'an kursuna göndermek için hadi oğlum, hadi yavrum, hadi kızım diye yaz Kur'an kursuna gönderen annelerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Hakikaten iyi bir imkan cami İmam Hatibimize, Cami derneğimize, tüm organizasyonu yapan, bu organizasyonu yapan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Kur'an-ı Kerim bizim kutsal kitabımız, yüce kitabımız, inandığımız kitabımız. Onu öğrenmeleri çocuklarımızın çok önemli.
Konuşmaların ardından ilk 3 dereceye giren öğrencilere protokol tarafından birer bisiklet hediye edildi.